Görüşlerimi ilettim. Ama e, birebir yaptığımız on dakikalık görüşmede de İzmir'le ilgili genel değerlendirme yaptık. Ocak sonu bilemediniz, e, Şubat başında e, kalan yirmi sekiz ilçemizin belediye başkan adayı belli olacak. E, İsimlendirmeye girmedik ama genel bir değerlendirme yaptık.
C H P'nin İzmir patronu Ankara çıkarmasını bu sözlerle özetlerken hem Şubat başı geç değil mi sorusuna cevap verdi hem de yeni transfer Yıldırım Ulupınar üzerinden AK Parti'ye yüklendi.
Geç kalmayız. Biz zaten çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ben AK Parti'nin de on beş Ocak'ta açıklayacağını zannetmiyorum. Zaten on beş Ocak'a şurada bir hafta kaldı. Ee, adayları erken açıklamak değil, önemli olan doğru tespit edebilmek, doğru adaylarla gidebilmek ve partideki dalgalanmayı olabildiğince en aza indirmek. Bu hedefimiz bu.
Engin, Binali Yıldırım'la Kocaoğlu'nu canlı yayın tartışma programında görmek istediğini söyledi.
Ee, Aziz Kocaoğlu ve Binali Yıldırım Ege T V'de karşılıklı bir araya gelsinler. dokuz yılda Büyükşehir ne yaptı? on bir yılda e, hükümet ne yaptı? Bu rakamlarla e, halkın e, karşısına çıkalım.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Sayın Ali Engin şu anda stüdyomuzda konuğum. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Ee, gerçekten ilginç bir teklif Ege T V'de.
Evet. <laughs> Evet.
Sayın Binali Yıldırım, Sayın Aziz Kocaoğlu karşılıklı çok keyifli, çok güzel bir program olur tahmin ediyorum.
Evet.
Umuyoruz kabul ederler önümüzdeki seçim sürecinde.
Bekliyoruz ha.
Efendim, e, siz genel başkanınızla yaptığınız özel on dakikalık zirvenin şifrelerini öğrenmek istiyorum ben sizden.
Evet.
Ee, İzmir'de yaptırdığınız son bir anket var. Ee, Sayın Başkan, rakamları nasıl açıklıyor bu son anket baktığımızda?
Evet. Çok teşekkür ederim.
Daha gerçi üç ay var ama.
Ee, evet. Ee, Ankara'da yaptığım ziyaret sonucu gerçekten e, partimiz için çok e, olumlu değerlendirmeler oldu. Ee, seçime giderken e, öncelikle seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, mali işlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, e, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız ve örgütten sorumlu Genel Başkan Yardımcımızla da görüştüm. Genel Başkan'dan önce, e, görüşmesinden önce. E, gerçekten İzmir'den çok memnunlar, yapılan çalışmalardan çok memnunlar. Bizim için de çok yararlı çalışma ve e, görüşme oldu. E, tabii e, genel beklenti, tabii hem örgütümüzün hem e, İzmirlilerin genel beklentisi bir an önce ilçe belediye başkanlarını da yirmi sekiz ilçe baş, e, başkan adaylarımızı da e, belirlenmesi, yani toplumun, e, örgütümüzün böyle beklentisi var. Ama tabii biraz önce de ifade ettim. Önemli olan bir an önce açıklamak tek, doğru adaylarla çıkmak, bir yanlış yapmamak, bir eksik yapmamak. Çünkü telafisi zor sonuçlarla karşılaşabiliriz. Alelacele bir an önce yapalım diye hata yapmamak lazım.
E, o açıdan e, benim başından beri tahminim Ocak sonuna e, kalacağıydı bu e, ilçe adayları. E, öyle de olacağı benziyor. Edindiğim izlenim o. Yani Ocak ayının sonundan e, önce pek belirli, belirlenmeyecek.
Peki e,
Şubat başında da kalabilir. Ama e, umuyorum Ocak, Ocak sonu bu iş e, kesinleşsin.
Ocak sonu Şubat başı gibi diyorsunuz. Peki Sayın Başkan, şimdi e, Şubat başı ya da Ocak sonu diyorsunuz.
Hı.
E, şimdi Milliyetçi Hareket Partisi adaylarını açıkladı.
Evet.
Evet. Baktığımızda Adalet ve Kalkınma Partisi de açıkladı, açıklayacak gibi.
Evet.
Onlar da onu on beşi gibi.
Evet. Onlar da henüz açık.
E, o arada düşünürsek, şimdi şu, şu açıdan bakıyorum.
Hı.
Bu öteleme e, biraz partinizin geride kalmasına neden olmaz mı? Seçim yarışının neredeyse seksen gün var önümüzde çünkü.
Evet. Evet. Şimdi e, İzmir'de iddialı olan tek parti Cumhuriyet Halk Partisi. E, henüz daha e, A K P de Büyükşehir Belediye Başkanı'nı açıkladı ama ilçeleri açıklamadı. Hani on beşi deniyor A K P'nin adaylarını açıklama e, tarihi olarak. Ben on beşine şurada bir hafta kaldı. Bir hafta içerisinde e, A K P'nin de adaylarını belirleyeceğini zannetmiyorum. Yani o da Ocak sonunu bulacaktır diye düşünüyorum. Zaten seçim takvimi de e, bize adayların so, e, Yüksek Seçim Kurulu'na verme e, son tarihinin Şubat gibi, Şubat'ın ortası gibi verilebileceğini işaret ediyor. E, bugün Türkiye çapında e, adaylarını parti meclisinden geçirmiş, en fazla aday geçirmiş parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Yaklaşık yedi yüz merkezde adaylarımızı açıkladık.
Hı hı.
Büyük şehirlerde açıkladık. İlçelerle ilgili titiz bir çalışma yapılıyor. Bunu yapmamız da lazım.
Hı hı.
Ee, anketler değerlendirilecek, yeniden görüşler e, e, alınacak ve e, İzmirli'nin istediği ya mevcut belediye başkanlarımız bazı yerlerde, bazı yerlerde değiştirerek e, topluma hizmet edecek, toplumdan oy alabileceğimiz adaylarla gideceğiz. E, örgütümüz, İzmirliler merak etmesinler. E, her şey güzel olacak. Titiz bir çalışma yapılıyor. Genel başkanımız, genel merkez yöneticilerimiz, bizler, tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanımız ve adayımız, onların da e, görüşleri alınacak ve bunlar harmanlanarak e, geleceğin yöneticileri, e, geleceğin İzmir'in beş yılını planlayacak, e, daha güzel hizmetler yapacak, daha çok kalkındıracak. E, bu on yılda yapılan e, altyapı ve İzmir'in e, kalkınmasına yönelik projeler e, artarak devam edecek. Yani bunu demin e, ondan şeyi davet ettik, Binali Yıldırım'ı e, Büyükşehir Belediye Başkanımızla tartışmaya, medenice Ege T V bölgenin televizyonu buradan on bir yılda e, Binali Yıldırım'ın da on bir yıldan beri bakanlık yaptığı hükümet İzmir'e ne yapmış? T L olarak e, Aziz Kocaoğlu dokuz yılda ne yapmış? Hemen söyleyeyim, on bir yılda beş milyar e, hükümet yapmış bütün kurumlarıyla ama. Bütün kurumlarıyla. E, Kocaoğlu dokuz yılda beş milyarlık yapmış. Bu kadar açık. Eski parayla katrilyon. Bunu ayrıntılandırabiliriz. E, A K P hükümetleri Konya'ya, e, Kayseri'ye, Adıyaman'a e, kaç alıp kaç vermiş? İzmir'den otuz yedi alıp dört vermiş.
Konya'dan iki nokta dokuz almış, üç buçuk vermiş. Kayseri'den iki, iki buçuk almış, neredeyse üç buçuk vermiş. Ama İzmir'den otuz yedi katrilyon alınmış, İzmir'e yaklaşık üç buçuk dört verilmiş.
Evet.
Yani bu bunları, bu rakamları hem de devletin rakamlarını ayrıntılı olarak İzmirlilerin önünde tartışabiliriz. İzmir dünyanın kalkınan dördüncü şehri olmuş bu dönemde. İzmir bütün Türkiye'de arıtma ve çevre yatırımlarının yüzde yirmi beşini otuzunu yapmış. Hemen hemen arıtılmayan, atık suyu arıtılmayan ilçemiz kalmamış. Şimdi Çiğli'de önümüzdeki bir ay içerisinde Türkiye'nin tek ve en büyük çamur çürütme ve kurutma tesisi hizmete alınıyor. İnşallah Genel Başkanımızın da katılımıyla. Bunlar dünyada örnek projeler. Yeni gemilerimiz geliyor biliyorsunuz.
Evet.
üç yüz milyon. Yeni fuar alanımız yapılıyor. Kongre merkezine yüz milyon para ayrıldı. Bu aylarda başlıyor. Pasaporttan başladı, limandan başladı. Kıyı yeniden tasarlanıyor. İnşallah otuz ilçemizde arazi yolları asfaltlanıyor. Şimdiye kadar yatırım görmeyen çevre ilçelerimiz bu altı ayda yatırım görmeye başladılar. Geçen dokuz ayda Büyükşehir'e bağlandıktan sonra. Ben bunların İzmirliler tarafından değerlendirileceğini ve oya dönüşeceğini, e, Cumhuriyet değerlerine e, sahip çıkmaya çalışan İzmirliler, yatırım isteyen, e, ödedikleri vergiler e, para kasalarına, bakanların çocuklarının evlerine değil, yollarına, e, evlerine hizmet olarak dönen bir iktidar istiyorlar. Yani biraz önce M H P Grup Başkan Vekilini bir televizyonda izledim. E, Beraber yürümüştük bir yollarda şarkısını, beraber götürmüştük biz bu yollarda şarkısına dönüştürmüş. Gerçekten çok önemli. Beraber götürmüştük biz bu yollara dönüştürmüşler on bir yılı.
Başkanım, şimdi arkadaşlarım da uyarıyor, süremiz çok daraldı diye. İnşallah Sayın Binali Yıldırım, Başkan Aziz Kocaoğlu birlikte bir programa gelseler çok keyifli.
Evet. Ben buradan bir daha davet ediyorum. Binali Yıldırım Bakanımız başarılı olduğu söyleniyor ve on bir yıldan beri bütün hükümetin kararlarının altında imzası var. Dış politikada, terörle yürütülen müzakerelerde, ekonomide, işsizlikte, yolsuzluklarda hepsinde o hükümet üyelerinin hepsinin sorumluluğu var. Önümüzdeki aylarda devlet demiryolundan çıkacak dosyalar, bazı yolsuzluk dosyaları gündeme getiriliyor. Doğu'da bazı Bingöl'de il başkanımız, il başkanı toplantıda söyledi. Bir kilometre yolun neredeyse İzmir'de yapılan bir kilometre otoyola bedel değerlerle yandaş müteahhitlere verdiği orada söylendi. Bunların belgelerini topluyoruz. Bunları da konuşacağız.
Peki başkanım.
Sadece İzmir'e yapmadıklarını değil, hükümetin beş on bir yılda neler yaptığını da bence hükümetin her bakanı her bakanı bunun hesabını verebilmelidir. Yani
Başkanım son olarak şimdi e, bitti diyor arkadaşlarım ama şunu da soracağım. E, Tire İlçe Örgütü'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut Başkanı Tayfur Çiçek e, Dolayısıyla evet.
evet.
başladığı iddia edilen bir e, örgüt içi fırtına var deniliyor.
Evet, evet, evet.
Doğru mudur? E, nedir orada durum?
Ee, şunu söyleyebilirim. Ee, tabii ki orada çok değerli bir e, ilçe başkanımız vardı. Görevinden ayrıldı, e, aday olmak istedi. Bir de birbirinden değerli arkadaşlarımız vardı. E, Genel merkez en objektif şekilde e, ilk defa Tire'de bir e, Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanı çıkarmak istiyoruz. Tayfur Çiçek'in de ailesi, kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne mensup ama orada görev verilmiş, orada e, kazanmış. E, anketlerden de e, partinin yaptığı anketleri ben de gördüm bu girişimde. Tayfur Çiçek açık ara önde olduğu için partimiz Tayfur Bey'e aday yaptı. Yoksa diğer adaylarımız da birbirinden kıymetli, değerli, Tire'ye, İzmir'e hizmet etmek isteyen arkadaşlarımız. Ben burada onları da kutluyorum. Ee, öyle bir e, partiçi e, kargaşa da yok. Tabii ki biraz üzüldüler ama sevinçle görüyorum. Mustafa Güngör Bey'le geçen gün telefonla konuştum. Başkanım, biz partinin emrindeyiz. Bu parti bize e, hiçbir şey vermese bile biz e, bu fedakarlığı yapacağız. E, diğer bakanımız e, Halil Çulhaoğlu olumlu yönde çalışıyor. Diğer aday arkadaşlarımız, ilçe başkanımızla beraber. Tabii ki insani bir şey. Biraz insan üzülebilir, biraz kırılabilir. Haksızlık yapıldığını zannedebilir ama bu şeyler çabucak aşılıyor bizim partide. Söz konusu İzmir'se, ülke ise bence hepimiz için gerisi teferruattır. İl başkanı da fedakarlık edecek, ilçe başkanı da edecek, hepimiz edeceğiz. Fedakarlık kendimizin siyasi beklentileri bir yana bırakarak İzmir'in çıkarlarını, İzmir'de yaşayanların çıkarını, ülkemizin çıkarını önde tutacağız ve otuz Mart gecesi Kordon'da ve ilçelerimizde otuz tane birbirinden değerli, hizmet aşkıyla yanıp tutuşan otuz belediye başkanımızı ve yüzde altmışla seçilecek, ben ona inanıyorum. on sekiz ayda önce göreve başladığımda da bunu söylemiştim. yüzde altmışla yeni bir büyük, Büyükşehir Belediye Başkanımızı yeniden on beş yıl e, hizmet edecek şekilde e, bir Nisan sabahı yine yollara düşeceğiz. Yine destanlar yazacağız. Yine arazi yollarını asfaltlayacağız. Yine şimdiye kadar hizmet görmemiş yere hizmet götüreceğiz. Körfez yüzülebilir hale gelecek. Yeni tramvay temeli atılacak. İnşallah iki bin on yedide de hem Karşıyaka hem üç yol tramvayını hizmete alacağız ve İzmir artık bütün sorunlarını çözmüş, altyapı sorunlarını çözmüş.
Konak, Fahrettin Altay, Şirinyer, evet Buca'da.
Şimdi üste yatırım yapan, gece konularını yenileyen, ki bu konuda dört beş ilçemizde yenileme planları başladı. Hı hı. C H P nasıl hizmet ettiklerini buradan tekrar davet ediyoruz. İzmir'de nelerin yapıldığını e, e, İzmirlileri duyması için lütfen bir daha çağrıda bulunuyorum. Binali Yıldırım Bakanımız da, Aziz Başkanımız e, Bu bütün demokratik ülkelerde böyle.
Bir programda
İzmir'de Türkiye'nin en demokratik kenti, cumhuriyetçi kenti, yurttaşların medenice yarıştığı, onlar o bilgilerin takdir edeceği bir şehrimiz. Lütfen sizin stüdyolarınızda Ege T V bölgenin en büyük televizyonunda evet tartışırlarsa bu bizim için de iyi olur, İzmirliler için de iyi olur.
bizim için de çok büyük bir keyif olur.
Bu tartışmalar da son bulmuş olur. Acaba hükümet ne yaptı? İzmir'de Büyükşehir Belediye Başkanımız dokuz yılda ne yaptı? Bu e, tartışmalara da e, son bulur artık.
Başkanım inşallah diyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. E, bütün e, sağ olun.
Önümüzdeki seçim süreci zaten iyice yoğunlaşacak artık.
Bütün hemşehrilerime de e, iyi geceler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Efendim doğru.